Merhaba sevgili seyirciler, ben Pelin Koçer. Birazdan seyredeceğiniz bir Shakespeare serüveninin yönetmen yardımcısıyım. Hepinize iyi seyirler.
Kanatları tutuşmuş bir esin perisini çağırıyoruz yardıma. Yaratıcılığın göklerinde yükselen. İstiyoruz ki koca bir ülkeyi canlandırsın sahnemiz. Prensler katılsın oyunumuza. Krallar seyredip ders alsınlar taşan gösterimizden. Ama bağışlayın bizi sevgili seyirciler. Nasıl sığarız gözlerimle bu hayatı şu sahnenin üstüne? Nasıl sığar Fransa'nın uçsuz bucaksız ovaları bu sınırlı sahneye? Bu yüzden sesleniyoruz işte sınırsız hayal gücüne.
To be or not to be? That is the question. Var olmak mı, yok olmak mı? Bütün sorun bu. Düşüncemizin katlanması mı güzel zalim kaderin yumruklarına, oklarına? Yoksa diretip taşkın denizlere karşı dur yeter demesi mi? Ölmek, uyumak sadece. Düşününce uyumakla yalnız bitebilir bütün acıları yüreğin. Çektiği bütün kahırları insanlığın. Uyumak ama düş görebilirsin uykuda. O kötü. Çünkü o ölüm uykularında sıyrıldığımız zaman yaşamak kaygısından. Ne düşler görebilir insan, düşünmeli bunu.
Ah Romeo, Romeo, neden Romeo'sun sen? İnkar et babanı, adını yatsı. Yapamazsan yemin et sevdiğine, vazgeçeyim Capulet olmaktan ben.
Konuşuyor ey parlak melek, konuş yine. Sen göz kamaştıran bir parlaklık veriyorsun geceye. Cennetin kanatlı ulağısın başımın üstünde.
Çık elimden pis leke. Çık diyorum sana. Bu bir, bu iki, tamam. Hadi şimdi.
Giyinip kuşandığın umut sarhoş muydu yoksa? Uykularda mıydı şimdiye dek? Uyanınca ürktü anlaşılan, yemyeşil, sapsarı kesildi renk renk hayaller kurarken.
Merhamet zorla olmaz, gökten süzülen yağmur gibidir. İki yönden kutsaldır. Hem vereni kutsal kılar hem alanı. En ulu kişilerle en güçlü olur, tahtında oturan hükümdara tacından daha çok yaraşır.
Bak canımın içi, büyüklük dediğin teşekkürle başlar. Bir çaba kusurlara bakmaktır en kusursuz eğlence. Görevini göremeyince olur cüce kalmış zavallı görev. Onun niyetine bakacak, marifetine değil karşısındaki dev.
Dostlar, Romalılar, yurttaşlar, dinleyin.
Ben Sezar'ı gömmeye geldim, övmeye değil. İnsan ettiği kötülük yaşar ardından, iyilikleri ise toprağa gider kemikleriyle. Bırakın öyle olsun Sezar içinde.
Bir sahnedir bütün dünya. Bütün erkeklerle kadınlar da birer oyuncu. Biri çıkar, öbürü girer. Her insan birçok rol oynar kendine ayrılan zamanda.
Ben Shakespeare, William Shakespeare. 23 Nisan 1564'te İngiltere'nin Stratford-upon-Avon isimli kasabasında doğdum. Şiirlerim hayatım oldu. Hayatımsa içinden bir sürü şiir çıkarttı. Kayıtlara göre 1616'da doğduğum gün olan 23 Nisan'da öldüm. Bir başka gerçekliğe göre ise hala yaşıyorum. Ben Shakespeare, William Shakespeare. Ne kadınım ne erkek. Bir enerjiyim, yaratıcı bir enerji.
Ben Shakespeare, Judith Shakespeare. Eğer okuma yazma biliyor olsaydım, şimdi basılmış olan bir sürü şiirim olacaktı.
Ben Shakespeare, William Shakespeare. Adıma basılmış bir sürü eserin sahibi, dünya tiyatrosunun baş tacı yazarı. Bir parçam Judith'te, bir parçam şu an aranızda oturan seyircilerin birinde. Bir parçam Venezuela'da bir kafede çalışan bir gencin içinde. Bir parçam henüz doğmadı.
Ben Shakespeare, Judith Shakespeare. Artık yazıyorum. Her yeni doğan kız çocuğunun bir parça içinde yaşıyorum.
Ben Shakespeare, William Shakespeare. Bambaşka çağdan size kadar uzanan, bir taşralı doğup dünyaya nam salan.
Ve ben Judith Shakespeare. Kadınların okuma yazma bilmediği bir çağdan geliyorum. Babam William Shakespeare'e bir söz verdim. Anka kuşu gibi yeniden ve yeniden doğup kadınların okuma yazma bildiği çağlara kadar uzanacağım.
Ben Shakespeare, William Shakespeare. İngiltere'de 16. yüzyılda taşralı doğup 21. yüzyılın İstanbul'unda size kadar ulaşan.